Merhaba değerli Sektör Özel Programı izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. TÜYAP iki bin yirmi bir W I N fuarındayız ve her zaman olduğu gibi sektörün öncü firmalarından birine Net Elektronik Tasarım standına konuk olduk. Yanımızda da firmamızın satış ve pazarlama müdürü Sayın Cüneyt Arıcan bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz sizlere de. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, tabii siz elektronik sektöründe çok uzun yıllar bulunan ve e, bir bilgi birikimi, deneyim ve başarı öyküsüne sahip bir firmasınız. Firmayı ve sizi tanıtalım değerli izleyicilerimize. E, Cüneyt Arıcan kimdir? Kaç yıldır bu sektördesiniz? Net Tasarım ne zaman kuruldu diyelim.
Net Elektronik Tasarım A Ş bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri sektörde var.
Hı hı.
Ben Cüneyt Arıcan olarak iki bin on yılından beri bu firmada satış pazarlama departmanında çalışmaktayım. Yurt dışından P C B malzeme tedarik eden, yurt içindeki üreticilere bunları sunan firmayız.
Hı hı.
Bunun yanında dizgi hatlarımız var. İstenildiğinde P C B'nin üzerine dizilen komponentler tedarik edilir ve bunun takibinde de dizgiler yapılarak üretici firmalara bunlar verilir.
Evet, şimdi üretici firmalar, e, elektronik sektöründe var olan firmalar, hangi sektörlere hitap ediyorsunuz?
Evet. Asansör olur, otomasyon olur, savunma sanayi olur, aydınlatma olur, makine olur, otomotiv. Yani elektroniğin olduğu her yerde mutlaka bize ihtiyaç olacaktır.
Peki. Şimdi e, tabii Net Elektronik Tasarım bir kere her şeyden önce çok köklü bir firma, öncü bir firma.
Evet. Evet, evet.
E, dolayısıyla başarı öykünüzün ana sebeplerinden biri bu.
Yani biz aslında, biz aslında bu işe tasarım firması olarak başladık zamanında.
Hı hı.
Ee, bunun devamında tasarım yaptığımız firmalar bizden, e, bu tasarımlarını yaptırdıktan sonra P C B ihtiyaçlarını nereden karşılayabileceklerini sorduklarında, e, biz bu P C B'leri kendimiz getirmeye başladık.
Hı hı.
Aslında bizi, e, sektör buralara getirdi. Arz talep. Yani biz aslında sadece tasarım firmasıydık. Tasarım yapıldı, P C B yapıldı. Sonra yazılımları nasıl yapacağız dediler. Yazılım yaptık. E biz bunları nerede dizeceğiz dediler. Malzemesi nerede dediler. Malzemeyi getirdik, dizgi hatlarımızı kurduk. Bizim şu an mevcut tam donanımlı, tam performans, profesyonel iki tane dizgi hattımız var bizim.
Buradan son olarak değerli izleyicilerimize ve çözüm ortaklarınıza, iş ortaklarınıza, elektronik sektöründe çalışan firmalara bir mesajınız var mı?
Valla bizimle mutlaka bir görüşmelerini tercih ederim. Yazılım, tasarım, P C B, dizgi, malzeme tedarik, kablolama, elek dahil hizmet verebiliyoruz. E, firmadaki e, pozisyonumuzda gelip yerimizde görmelerini de tavsiye ediyoruz açıkçası.
Evet, İstanbul Ümraniye dedik.
Evet.
Peki ben öncelikle katılımınız için ve elbette ki katkılarınız adına sektördeki başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Şimdilik hoşça kalın.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Çok, çok keyifliydi.
Değer verdiniz, geldiniz bize kadar.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum.
Saygılar, teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, TÜYAP iki bin yirmi bir WIN Fuarı'ndan seslenmeye devam edeceğiz. Net elektronik tasarımdan şimdilik bu kadar diyoruz. Bizlerden ayrılmayın.